Önce teşekkür ediyorum. Böyle seçkin bir grupla birlikte olmak benim için büyük onur. Ayrıca bu konu beni çok çekti. Çünkü bugünlerde sadece İstanbul'da değil, dünyanın büyük metropollerinde aynı soru soruluyor. Bu soru biraz değişik soruluyor tabii. Kim yönetiyor diye değil, günümüzün demokratik şeysi içinde kimler yönetiyor diye sormak gerekiyor. Çünkü şimdi İstanbul'u kim yönetiyor dediğimiz zaman cevap çok açık. Yani başbakan yönetiyor İstanbul'u. Öyle gözüküyor. Ama kim yönetmeli meselesine bakmak lazım. Kim yönetiyor ve nasıl yönetilmeli meselesine bakmak lazım. Demin de Sayın Başkan söyledi. Büyük ses gelmiyor.
Gelmedi. Gelmiyor.
Ha, tamam, açık açık, şimdi açık. Tamam. 1999 depreminden sonra Sayın Saadettin Tantan bir gün beni aradı. Dedi ki bir Ankara'ya gelir misin? Ankara'ya gittiğimde şunu söyledi. Büyük depremden dolayı da hükümet tabii çok endişe içindeydi. İşte Sayın Başbakan'la konuştuk. Bu İstanbul yönetilemez halde, ne yapmamız lazım? Bu konuda bir araştırma yapalım. Başbakanın onayıyla böyle bir şey yapıyoruz dedi. Bunun işte koordinatörlüğünü ben yaptım ve bir 10 kişilik bir grupla birlikte çalıştık. Bu sonra çok işe yaramadı ama daha sonra şimdi yararlarını görüyoruz. Şimdi bu konuşmanın zamanlaması çok uygun çünkü daha çok yeni, 22 Kasım'da, geçtiğimiz 22 Kasım'da Paris'te büyük bir toplantı vardı. Büyük metropollerin yönetimi, nasıl yönetilmeli konusu Paris'te dünya çapında tanınmış bu konudaki bilim adamlarının katıldığı bir toplantıda konuşuldu. Diğer ülkelerde de benzer şeyler var. Onları biraz sonra dünyadan örneklerde söyleyeceğim. Şimdi İstanbul nasıl yönetilmeli diye baktığımız zaman iki tane eğilimden söz etmek gerekebilir. 1980'de hepinizin bildiği gibi başlayan küreselleşme ve yerelleşme olgusu var. Küreselleşme ve yerelleşme olgusu başladığı zaman bu ikisi de birden yeni aktörler getirdi. Bizim demokratik sistem içinde, klasik demokratik sistem içinde bildiğimiz birkaç aktör vardı. İşte siyasi partiler, biraz meslek kuruluşları, bir de tabii temelde olan vatandaşlar. Ama bu desantralizasyon ve küreselleşmeyle birlikte büyük metropoller için yeni aktörler var. Bunlar kimdir diye baktığımızda bunlardan birincisi Artık eski Marksist jargonda kullanılan burjuvazi yok, onun yerine elit var. Bunları biraz sonra İstanbul bağlamında açarken anlatacağım. Bu elitin yaşadığı yer, mimarlar çok iyi biliyorsunuz. Bu elit artık İngilizce'de gated community denen belli sitelerde yaşıyorlar. Bu elit. O sitelerde yaşayanlar burjuvazinin yerine geçen yeni bir kavram olarak karşımızda. Tabii ki yeni bir <clears throat> oyuncu sivil toplum, bir başka oyuncu medya, bir başka oyuncu üniversiteler, sonra yerel yönetimler ve sonra da vatandaşlardır. Ama küreselleşmenin getirdiği yeni oyuncular var. Bunlar da nedir? Uluslararası kuruluşlar, ulusüstü kuruluşlar. Bunun yanında uluslararası firmalar, küresel firmalar, uluslararası sivil toplum kuruluşları. Bunlar da dünyadaki yeni oyunculardır. Tabii bu oyunculara son zamanlarda bu Davos'la birlikte ve Porto Alegre'den sonra katılan bir başka baş kaldıran grup var. Bu Porto Alegre ile ortaya çıkan yeni bir grup, dünyanın çeşitli yerlerinde toplantılar yapan aydınlar, aktivistler, işçiler, basın işçileri, emekçilerden oluşuyor. Yeni bir dünya düzenini tartışmaya çalışıyorlar. Şimdi bu oyuncuların hepsi artık metropolde önemli olarak o metropolü yönetmekte aktör olarak karşımıza çıkıyorlar. Burada İstanbul nasıl yönetilmeli, kim yönetiyor, kimler yönetmeli diye baktığımız zaman iki tane unsurun temel olduğunu görüyoruz. Bir tanesi kamu yönetiminin etkinliğidir. Etkin bir kamu yönetimi yaratmak zorundayız. Çünkü kamu para kaynakları kullanılıyor. En iyi biçimde olması gerekir. İkincisi de demokratikliktir. Halka hesap veren, halktan kaynağını alan bir yönetim tarzını da içermektedir. Şimdi bunların yanında peki devlete ne oldu diye sorduğumuzda, şimdi 1980'lerin başında küreselleşme ve bu yerelleşme başladığı zaman artık devlete, ulus devlete ihtiyaç kalmadı düşüncesi çok yaygındı. Ama günümüzde merkezi hükümetin önemi biraz daha arttı ve değişik olarak bakılıyor.
Liberaller devlete gerek yok diyorlardı. Yeni Marksistler hayır, devlete gerek vardır. Çünkü neoliberal küresel ekonomiye izin verenler ulusal devletlerdir, hala rolü vardır diyordu. Bunların dışında bir grup da gerçekler devletin, merkezi hükümetin varlığına ihtiyaç gösteriyor. Onun için devlete ihtiyaç var diyorlar. Çünkü devlet makroekonomik oyuncudur. Metropoliten bölge, artık şimdi dünyada kullanılan yeni jargon, metropoliten bölgedir. Yani metropol de değildir, bölgedir, metropoliten bölgedir. Metropoliten bölgenin ne kadar ekonomi içinde önemli olursa olsun merkezi hükümet makro ekonomiyi düzenleyen kurum olduğu için bu işi tekrar metropoliten yönetimde önem kazanan bir unsur olarak karşımıza çıkıyor merkezi yönetim. Şimdi bunların İstanbul'da yansımalarına biraz sonra geçeceğim. Peki bu dünyada bu gelişmeler olurken acaba dünyanın diğer şehirlerinde durum nereye gidiyor? Buna bir bakmak lazım. Önce Londra ile başlayalım. Londra'da çok ilginç bir hikaye var. Londra'da Thatcher 1980'de iktidara geldiği zaman Londra Belediye Başkanı Ken Livingstone, halk arasında da Kızıl Ken olarak tanınıyor. İşçi Partili'nin de en radikal grubundandır. Çok ilginç bir insan ve çok ciddi eylemleri olan bir insan. Hakikaten de Londra'ya çok ciddi biçimde bir damga vurdu. Bu neoliberal politikalara karşı çıktığı için belediye binasının en üst katında ışıklı tabela yapmış. İşte şu dakika işsiz sayısı 2.334.000'den 355.000'e yükseldi diye yazıyor bunu her gün. Başbakanlıkla belediye de karşı karşıya. Thatcher kendi politikalarını yürütebilmesi için tabii karşısındaki en önemli rakip şeydi, İşçi Partisi'ydi. İşçi Partisi'ni yıkmak için elinden geleni yaptı. Ama belediyelerden İşçi Partisi'ni alamıyordu. O zaman da politikaları yarım kalıyordu. Tam neoliberal politikaları uygulayamıyordu. Baktı ki bu iş olmuyor. Londra'nın 100 yıllık metropoliten yönetimini lağvetti. Hatırlarsanız bizde de 1954 seçiminden sonra Osman Bölükbaşı'yı yenmek için Kırşehir il olmaktan çıkarılmıştı. Yani bu demokrasi çok ileri ülkelerde de öyle demokratik biçimde işlemiyor. Neoliberal politikalar çok ciddi biçimde toplumsal hayatı dizayn etmeye çalışıyor. İşte bu Londra'da metropoliten yönetim lağvedilince bütün dünya şaşkındı, İstanbul'da şaşkındı. Çünkü bütün dünyadaki metropoliten yönetime örneklik yapan yer Londra'ydı. Bizim metropoliten yönetimin hazırlanmasında da Londra örneğinden esinlenilmiştir. Şimdi Londra'da bundan sonraki gelişme şöyle. Uzun aradan sonra Tony Blair başbakan olunca seçim vaadinde şey dedi: halka soracağım, kabul ederseniz tekrar metropoliten yönetimi kuracağım dedi. Halka sordu, büyük bir çoğunlukla %80 falan bir şeyle metropoliten yönetimin kurulması kabul edildi. Tony Blair, o da yeni sol adı altında iktidardaydı ve Ken Livingstone'dan hoşlanmıyordu. Ken Livingstone aday oldu. Kazanmak üzereydi parti içindeki ön seçimi. Ken Livingstone'u İşçi Partisi'nden ihraç etti. Fakat Ken Livingstone yılmadı. Müthiş bir organizasyon yaptı. İşçi Partisi'nin adayına, Muhafazakar Partisi'nin adayına rağmen bağımsız olarak belediye başkanı oldu. Fakat ilginç bir şey oldu bundan sonra. Tabii Tony Blair bundan hiç hoşlanmadı. Ve metropoliten yönetimin yetkileri belirlenmemişti henüz. Bu yetkilerin bir kısmını eskiden olan mesela ulaşım yetkisini şeye vermedi. O metro, bildiğimiz Londra metrosunun yönetimi meselesini Londra Belediyesi'ne devretmedi. Daha sonra baktı ki halkın bu konuda çok ciddi bir talebi var. Sonunda mecbur kaldı. Livingstone da kendi partisine bir daha aldı. Tekrar Livingstone şey olarak seçildi, belediye başkanı olarak seçildi. Livingstone'ın İngiltere'de getirdiği yenilik bu yönetişim kavramını tam olarak oturtturmasıdır. Şöyle bir şey var. İktidarda sizden olmayan bir adam var. Yani şimdi orada Tony Blair'in İşçi Partili olması bir şey fark etmiyor. Çünkü Tony Blair de sonunda neoliberal politikaları uygulayan bir adam. Buna karşı direnebilmek için çok ciddi biçimde halkın, sivil toplumun, demin söylediğim bütün aktörleri işin içine sokarak Londra'nın planını hazırladı. Ve buna karşı hiç kimse duramadı.
Ama sonra işte tekrar partiye geçti ve o planı uygulamaya soktu. Bugün kendi sayesinde dünyadaki kültür ve sanat merkezi New York'tan şeye taşınmıştır. Londra'ya gitmiştir. Londra tekrar önem kazanmıştır. Şimdi Cameron seçimden önce Londra ile ilgili, daha doğrusu yerel yönetim sistemi ile ilgili olarak şunu söyledi. Biz bütün merkezi idare birimlerini iptal edeceğiz. Bütün yetkileri yerele bırakacağız dedi. Ama dikkat ederseniz yerel yönetim demiyor. Yerele bırakacağız diyor. Ve 2011 yılında çok yeni bir yerel yönetim yasası çıkardılar. Burada da sivil topluma, üniversitelere, girişimcilere o kentin ihtiyaçlarıyla ilgili çalışma yapma imkanı getirdi yasayla. Ama ne var ki ekonomik kriz dolayısıyla bu programı şu an uygulayamıyorlar.